Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz aşkım?
Harbi. Ben şurubumu içiyorum.
Evet, şurup içecek arkadaşınız. Ama Aysima şurup içmeyi sevmiyor. Aysima hele antibiyotik içmesinden nefret ediyor değil mi? Ona nasıl içireceğiz bakalım. Biraz kuşumuz destek versin sana. Al aşkım al. Biraz mamanı ye. Bak bu çok güzel annem. Bak bu çok güzel. Kuşumuz da kucağımızdan başka bir yere gitmek istemiyor. Al peçeteyi. Bak peçeteyi çok seviyor. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buraya koyuyorsunuz. O onu ısırmaya başlıyor. <laughs> Hadi ısır. Isır bakalım. Hah, bak başladı gördün mü? Şimdi ben sana şurubunu vereyim, tamam mı aşkım?
Tamam.
Biraz zor içeceğiz belki ama olsun.
Bak gidiyor.
Gidiyor mu? Pek sen eğlendi. Bir buçuk kaşık mıymış bir de Aysima ya?
Al.
Aşkım al. İç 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 iç. Ee. <laughs> Ah, ah. İşte şurup içemeyen çocuklar küçük küçük içiyor değil mi Aysima? Hah, Aysima içmeye çalışıyor. Aha. Dökülürse kuş da içer mi ki Aysima?
İçer.
Ay kuş içerse zararlı olur mu ki?
Ne bileyim.
İçecek mi kuş? Ay içecek bak gördün mü?
<laughs>
<laughs> Şurubunu bitirmeden. Hah, ay. Evet Aysima çok kötü olabilir ama artık gene kulağımız ağrıyor değil mi bizim? Kulağımız ağrıyorsa bu şurubu içmek zorundayız.
Mide mide tutuyorum ben.
Ha. <laughs> Kuş bile kaçtı ortalıktan. Şimdi geri gelecek ama onu ben şimdi. Hadi suyunu al iç. Kuş kafama çiş yapmadan indiriyorum. Hah, kuşum kuşum kuşum. Ana bak içiyor bak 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 bak. Aa, hoşuna gitmedi Aysima. <laughs> Aysima bir yarım kaşık daha içecek Aysima. Ay kuş gene kafama kondu olamaz. Ben ne yapayım bu kuşu ya? Aysima kafama çiş yaparsa. Çık diyor bir de kucağımda. Hadi sen şunu ye. Aa, bak. Biber bak çok güzelmiş bu. Bir tane. Anam Aysima ya. Hadi bakalım. Hop. Aferin kızıma. Aferin. Hadi suyunu iç biraz. Of, biraz çok içersen ne oluyor Aysima? Miden mi bulanıyor?
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Ablamın midesi bulanıyor. Ben ona yardımcı olmak için geldim. Bakın uçuyorum. <laughs> Aşil de gelsin mi? Aşil. Gel oğlum. Gelsene oğlum, oradan bakma. Aa, kuşu kıskandı galiba Aysima. Kuş var diye bize yüz vermiyor ya. Kuşu sevmiyor galiba Aysima. Ha? Sevmiyor mu?
Sevmiyor herhalde.
Hemen kafası kafama konacak. Kafama çiş. Senin kafana çiş yapmak istiyorum anne. Hayır, yapamazsın. Hadi sen burada eğlen biraz bak. Uçmayacaksın. Uçmayacaksın. Tamam mı? Bak burada ah masalarda nasıl durduracağım ben bunu ya Aysima? Biraz zor olacak herhalde. Canavar ya. Anam senin kafana Talih kuşu kondu. Hadi kuşla iç bakayım bir de. Aa, aferin sana. Kuş da saçını kaşıyor Aysima senin. Ay benim kafama geldi. İn çabuk. Aa, buraya sıçmış. Aysima kakasını yapmış, gördün mü? Olamaz. Aysima pislik bir kuş ya. Hmm, bu neyle Aysima şurup? Antibiyotik. Muzlu mu?
Muslu.
Hmm, biraz idare ettin artık, alıştın herhalde. Al. Ha. Bir de kuşumuz içsin. Aferin kuşuma. Aferin. Hmm. Aferin sana, bitirdin gördün mü? Aa, o da ben de içeceğim, ben de içeceğim diyor. Bakar mısın? Hayır, sen içmeyeceksin kuş, tamam mı? Bu çocuk çocuk antibiyotik, kuş antibiyotiği değil, tamam mı? Bir bak bakayım. Bak azıcık bir damla kalmış. Aferin, Aysima şurubunu içti. Zorluklarla da olsa içti arkadaşlar. Bizi beğenip abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay aşkım. Hoşçakalın.